Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Sevilen oyuncularımız bir arada ve çekimler hızla devam ediyor. Birbirinden güzel kamera arkası görüntüler paylaşılıyor. Bugün Hanker çifti birlikte setteydiler ve fanlarıyla buluştular. Fanları çiçek, çikolata, balon gibi birçok hediyeler getirmiştiler. Tabii sevilen oyuncularımız hepsini sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Ben de sizlere ilettim. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur ve bu tarz videoları devamlı olarak görmeyi istiyorsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.